Selamünaleyküm. Korona morona değilsiniz değil mi lan?
Ya oğlum bizim gibi korona amına.
Selamünaleyküm.
Ne yapıyorsun lan?
Sen ananı sikeyim, kulağıma girdi orospu çocuğu. Dur dur kulağıma girdi.
Dur kapalı kapalı. Gel gel.
Adam bana çok güzel vurdum.
Ben ta ananızın amcına koyayım.
Tamam tamam tamam.
Yoldalar da onlar. Aynen geliyorlar. Asfalta at kanka tutu. Oğlum kola köpürdü lan, kola köpürdü. Kola köpürdü, kola köpürdü. Yok şey, ejderha yumurtası. Tamam yeter. Aslı gidecek dayı. Dur atma atma aslı gidecek. Tamam sus sus. Biber at. Biber ha. Biber at biber. Açıyorum canım. Hadi yağ getir hadi. Azıcık da yağ. Söyleyeyim mi? Tamam yeter kanka, biber çok fazla belli olur. Bu da benden olsun. Komple içine at bence onu. Hadi yağ koy ya. Oğlum biber atmayacaktık ya. Dayı kusacağım.
Oğlum o yüzden içmeyeyim amına koyayım. Niye oğlum, niye var ki?
Ne koydun lan bunun içine?
Feyre mi koyduk amına koyayım? Her şey var. Çamaşır suyu daha iyi.
Feyri. Tuz.
Ne tuzu oğlum, bu tuz değil.
Ya.
Ne?
Pul biber, pul biber, tuz. Çamaşır suyu.
Ocak yaksaydın mı daha altına? Kızartsaydın az bir şey.
Sigara külü.
Kırdıracağım bak, atarım ana bacımı siksinler atarım, al şunu bak.
Çıkacağım çıkacağım. Bak, Allah seni ne yapmasın be. Ah! Oğlum üstüm üstüm lan. Bu montu sen yıkayacaksın. Amına koydum. Bu montu sen yıkatacağım. Bu montu sana yıkatacağım.
Adamı kırdılar uçamadım.
Emre dur, adam var Emre, adam var, adam var Emre dur.
Yasin ne haber?
Emre dur az oyun oynuyorum kardeşim, dur az daha.
Bu çay niye demlenmiyor?
Emre dur da.
Öldü.
Emre ne olur dur kardeşim bak. Adam var az dur.
Yasin ne haber?
Oyunun bitsin yaparsın.